Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ise şöyle bir şey sorulmuş. ABCDE düzgün beşgenmiş, CGFD kareymiş ve bize sorulan X açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar madem ABCDE düzgün beşgen, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün açıları kaçar derece? 5 eksi 2 çarpı 180 bölü 5'ten 108 derece olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki D açısı da 108 derece. Ve aynı şekilde arkadaşlar CGFD kareymiş. Karenin de bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve bir iç açısı kaç derecedir? 90 derecedir. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Burada bir EDF ikizkenar üçgeni oluştu. Yani şöyle şekle getirirsek bunu. Burası X. Dolayısıyla F açısı da X. Şuraya E, F, D üçgeni diyelim. 108 ile 90'ı topladığımız zaman arkadaşlar 198 ediyor. Dikkat edin, şu 3 açının toplamı 360 derece. 360 dereceden 198'i çıkardığımız zaman 162 derece oluyor. Yani şurası 162 derece. Şimdi bakıyoruz. EDF üçgeninde x artı x artı 162 eşittir 180 derece oluyor. 2x eşittir 162 eksi 162 olarak atıyorum. 180'den 162 çıktı, 18 derece oldu. Ve her iki tarafı 2'ye bölersem x'i de 9 derece olarak buluyorum. Şimdi gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. ABCD düzgün 18gen olarak verilmiş. BK ve CK açıortaymış ve bize sorulan arkadaşlar x kaç derecedir? Şimdi düzgün 18genin bir iç açısını bulalım. İç açıları toplamı 18 eksi 2 çarpı 180. Bir iç açısı ise bölü 18. Şimdi arkadaşlar sadeleştirelim. Burası 10 oldu. 180 ile 18'i sadeleştirdiğimiz zaman. 18'den 2'yi çıkardım 16. 16'yı 10'u çarptım. 160 derece olarak bulduk. Yani şu açılar A olsun, B olsun, C olsun, D olsun ve bu şekilde devam eden açılar 160'ar derece. O halde açı ortay olduğuna göre BK ve CK buralarda 80 derece oluyor. Aynı şekilde burası da 80 derece, 80 derece. Dikkat edin, BKC üçgeninde B açısı 80, C açısı 80. O halde 80 artı 80 artı x eşittir 180 diyoruz. 160 artı x eşittir 180'den x'i 20 derece olarak buluyoruz.
Şimdi diğer sorumuza gelelim arkadaşlar. Dış bükey bir çokgenin dış açılarından ikisinin ölçüsü 40 derece ve 50 dereceymiş. Diğer dış açıların ölçüleri birbirine eşit ve 27 derece ise çokgenin köşe sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar biz çokgenin kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz. Sadece iki tane dış açısının 40 derece ve 50 derece olduğunu biliyoruz. Şimdi iki tane açısı, dış açısı 40 derece ve 50 derece ise geriye kaç tane dış açı kalıyor? N-2 tane. Ve bunların da ölçüleri 27'şer dereceymiş. Ve bu toplam arkadaşlar 360 derecedir. Şimdi buradan bakıyorum. 40 ile 50'yi topladım 90. 90 artı n-2 çarpı 27 derece eşittir 360. Şimdi 90'ı sağa eksi 90 olarak attım. O halde solda ne kaldı? N-2 çarpı 27 kaldı. 360'tan 90'ı çıkardım 270. Her iki tarafı 27'ye bölersem burası 10 oldu. Burası 1 oldu. N-2 eşittir 10'dan. N'i 10 artı 2'den ne olarak bulacağız? 12 olarak bulacağız. Yani çokgenimizin kenar sayısı ve dolayısıyla köşe sayısı 12'dir.